Gelsin hanımlar.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Hemen şunu alayım.
Necla yeni Merhaba.
Nasılsınız? Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Yeni nevresimlerimiz bunlar mı?
Evet, yeni devre fermuar işini de Kavaklı'ya gönderiyorum. Onlar da onlar işi halledip gönderecek.
Bugün itibariyle 3'ü vali olmak üzere toplam 136 kadın mülki idare amirimiz bulunmaktadır. Yüzdelik orana baktığımızda %7 gibi bir oranla karşılaşıyoruz. Şu an Türkiye'nin her yerinde hiçbir ayrım gözetmeden görevimizi yapıyoruz. Ben de Kayseri'nin tek kadın kaymakamı olarak bu gururlu görevi üstlenmiş durumdayım. Meslekte ve özellikle makamda, yöneticilikte cinsiyet kavramı yoktur. Bunun yerine bilgi, başarı, azim ve disiplin vardır. Bundan 15-20 yıl önce meslek büyüğü kadın kaymakamlarımız evet ilçelerde farklı sorunlarla karşılaşabiliyorlarmış. Fakat Türkiye şu an sosyolojik anlamda çok farklı bir noktada. Bugün biz köylerde, ilçelerde, en küçük yerlerde eskiden kız çocuğu okur mu anlayışı hakimken şu anda kızım okusun ve başını kurtarsın anlayışı hakim gelmiş durumda. Bu nedenle hiçbir sorunla karşılaşmadım diyebilirim. Kişisel olarak söyleyebilirim ki kadın kaymakam olmanın, kadın yönetici olmanın Anadolu'da, taşrada hiçbir eksiği yok. Aksine hem bakanlık hiyerarşisinde hem valilikte ve ilçede hiçbir eksisini görmedim. Bu konuda Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'e de teşekkürlerimi arz etmek istiyorum. Beni her alanda yüreklendirmiştir. Kadın yönetici olmanın artılarından bahsedecek olursak, küçük yerlerde Türkiye'nin sosyolojik, toplumsal durumu nedeniyle kadınların hükümet konaklarına girip bir dilekçe bırakmaları veya bir sorunu aksettirmeleri, meramlarını anlatmaları her zaman kolay olmuyor. Fakat kadın bir kaymakamın varlığı kadınların hükümet konağına girmelerini, yönetimle temasta bulunmalarını arttıran bir sonuç çıkartıyor. Bu da tabii istediğimiz bir durum. İkinci olarak ilçede bulunan kız çocuklarının canlı bir örnek olarak kadın yönetici görmeleri, onların hayat çizgisinde bir hedef oluşturmaları açısından önemli buluyorum. Örneğin ilçeye ilk geldiğimde okulları, ilkokulu özellikle çok sık ziyaret ediyorum. Kız çocuklarına ne olacaksınız diye sorduğumda her biri öğretmen, hemşire ya da polis cevabı veriyordu. Çünkü görebildiği meslekler üzerinden hedef oluşturup ona göre hayal kuruyorlar.
Fakat şimdi mutlulukla söyleyebilirim ki kız çocuklarımızın çoğu ilçede kaymakam olmak istiyor. Bu da mutluluk verici bir durum. Özvatan'da göreve başladığım günden itibaren Kayseri yerel basını oldukça fazla haberimi yaptı. Bu da tabii insanlarda merak uyandırdı. Genciyle, yaşlısıyla, hatta 3 gün için memleketine, Özvatan'a gelen vatandaşlarımız tanışmak için yoğun bir randevu talebi oluşturdular. Şu an 7 aylık bir zaman dilimini geride bırakmış bir kaymakam olarak şunu söyleyebilirim ki vatandaşlarımız sizin alanınız değil biliyoruz ama siz çözebilirsiniz güven temalı dönüşler yaptığında mutlu oluyoruz. Sayın Valimiz Gökmen Çiçek öncülüğünde Kayseri'de kurulan ve şu an adeta fabrika gibi üretim yapan 44 adet kooperatifimiz var. Güncel olarak 60 milyon üzerinde bir ciroya ulaşmış durumdalar ve bu olağanüstü bir başarı. Ben de ilçeye ilk geldiğim haftadan itibaren kadın kooperatifleri üzerinde durdum. Üretim alanlarını, tüm üyelerini ve yönetimi sıfırlayarak sıfırdan bir yola çıktık Özvatan'da. İlk olarak da Özvatan'da kız ve erkek pansiyonuna nevresim üretimi gerçekleştirdiler. Bu ilk üretimde beni çok etkileyen bir durum oldu. <clears throat> Kooperatif üyesi kadınlarının çoğunun çocukları nevresim diktikleri pansiyonda kalıyorlar ve bir üyemiz yanıma gelip şunu söyledi. Kaymakam Hanım, 38 yaşındayım. Şu an çocuğumun kaldığı pansiyona nevresim dikiyorum. Bundan para kazanacağım ve bu kazandığım parayı yine çocuğuma harcayacağım. Hiç bu kadar gururlanmamıştım hayatımda dedi. Kendi kısa ama etkisi uzun süren hikayelerimiz var kadın kooperatiflerimizde. Sanıyorum ki Kayseri'deki kadın kooperatiflerinde güçlü kılan formül bu. Bu arada Özvatan Kadın Kooperatifimiz şu anda ihracat çalışmalarına başladı. Artık kadınlarımız sıfırdan başlayıp sadece hanelerine değil aynı zamanda Türkiye ekonomisine de katkı sağlayacaklar. Kadınların üretime ortak olmalarını hem kooperatifçilik bilinciyle üretim yaparak yerel kalkınmada rol almaları hem de üretken toplum vizyonumuz için önemli buluyorum. Emekle üretip gururla kazanan kadınların bir kadın mülki idare amiri olarak her daim yanlarındayım. İlçemizde kültür mirası olarak yüzyıllardır leyleklerin göç noktası olan bir leylek yuvamız var. Şu an leylek yuvamızın restorasyon çalışmaları devam etmekte. Birinci etap olan çalışma bitti. İkinci etap olan çevre çalışması, çevre restorasyonumuz devam etmektedir. Kırsal mahallelerimizden Kermelik'te bir doğal kaynak suyumuz var. Bu doğal kaynak suyumuz civar ilçelerden ve illerden de yine romatizma hastalarının uğrak bir destinasyonu.
Projelendirme çalışmalarımız bu alanda da devam etmektedir. Şu an belediyemizle birlikte doğanın içinde bir kısmından Kızılırmak'ın geçtiği 2 kilometrelik bir doğa yürüyüş parkuru projemiz var. Projede sona gelindi. Onun da yaz başı gibi açılışını planlıyoruz. Göreve başladığım günden itibaren çeşitli projeler ve etkinliklerle toplam 1300 fidanı toprakla buluşturduk. Aynı zamanda 30 dönüme yaklaşan bir bal ormanı projemiz var. Taşra'da en önemli geçim kaynağının tarım ve hayvancılık olduğu yadsınamaz bir gerçek. Özvatan'da da hem geçim ekonomisi olarak hem geniş bir skalada bölgede lider konumunda olan çiftçilerimiz var. Biz Özvatan Kaymakamlığı olarak aspir, nohut, yeşil mercimek, kuru fasulye olmak üzere toplam 45.300 kilogram tohum yardımında bulunduk. Bitkisel üretim desteklemelerimiz 2024 itibariyle 10 milyon 324 bin lira. Bitkisel ürün desteklemelerimiz mazot desteği ve küçük aile işletme desteği de dahil olmak üzere 8 kalemden oluşmaktadır. Hayvancılık alanında sürüyü yenileme kalemi de dahil olmak üzere 6 kalemimiz bulunmakta. Şu ana kadar verdiğimiz toplam hayvancılık desteği 1 milyon 300 bin lira. Maddi destek dışında sürekli bilgilendirme ve bilinçlendirme faaliyetleri yürüten ilçe tarım personellerimiz bulunmakta. Bitkilerin ilaçlama süreleri, hayvan hastalıkları, gübreleme alanlarında personel sayımıza kıyasla yoğun bir programımız var. Benim önceliklerimden biri de eğitim. Özvatan'da öğrenci sayımız yoğun olmadığı için ve sık okul ziyaretleri gerçekleştirdiğim için çoğu öğrencinin adını, hatta mahallesini ve ailesini biliyorum artık. Çocukların eğitimde fırsat eşitliğini yakalamaları ve küçük bir ilçede eğitim görmenin onlara dezavantaj sağlamayacağını bilmelerini istiyorum. Geçtiğimiz Kasım ayında Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'in öncülüğünde Her Ev Bir Okul projesi yapıldı. Mobilya kenti Kayseri'de çalışma masası olmayan öğrenci kalmasın istedik. Ve bu konuda ilk sahaya inen, ilk dağıtımı gerçekleştiren ilçe olduk. Başarı istatistikleri üzerinde duruyorum öğrencilerimizin. Sık bir programla okul müdürlerimiz ve öğretmenlerimizle bir araya gelip öğrencilerimiz için teker teker yol haritası hazırlıyoruz ve bunun takibini yapıyoruz. Geçtiğimiz aylarda birinci sınıflarımızın okuma bayramı gerçekleştirildi. Ben de tüm öğrencilerimizi tanıdığım için onlara ilk hediyesini kaymakamlık adına vermek istedim. Her birine kendi karakterlerine, ilgi alanlarına uygun olarak kitaplar seçtim ve Notlar yazarak okuma bayramlarını kutladım. Ertesi hafta tüm öğrencilerimizden aynı şekilde notlar ve mektuplara boğuldum. Bu da sevdiğimiz geri dönüşlerden.
Yani kadın olması bizim için örnek oluyor. Hani arkadaşlarımıza falan çok örnek alıyoruz kendisini. Başarılı bir öğrenci oldum ve bursluluk sınavında kazandığım için kendisi benimle de hem de arkadaşlarımla çok ilgili. İsmimizle hitap etmesi de bizi çok sevindiriyor. Kendisini çok seviyoruz. Bize örnek olduğu için de çok mutluyuz.
İlçe daha da güzelleşti. Okul çevresi, okul, öğrenciler, ilgi, alaka daha çok arttı. Bu topluma da güzel yansıdı. Kadın kooperatifinin kurulması, işlemesi, takibi yani ilçenin çevresini değiştirdi diyebiliriz. Memnunuz. Çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum.